Merhaba sevgili dedektör kullanıcıları. Uğur Elektronik Ordu Dedektör Bayi, ben Ömer Yılmaz. Bugün farklı metallerin ayrımlarını dedektör üzerine göstermek istiyorum. Golden Warrior dedektörümüz şu anda deneme standımızın üzerinde. Kıymetsiz metalden başlıyorum. Kıymetsiz bir nala kıymetsiz olarak demire ayrımını yaptı. Bakır malzememe bakmak istiyorum şimdi. Bakır, pirinç, gümüş, sikke yapılabilecek malzemelere kıymetli olarak dedektörümüz ayrım yapıyor. Gümüş bir yüzük. Sonrasında herkesin arazide aradığı, daha çok bulmak istediği altın. Cihazımı resetledim. Görmüş olduğunuz gibi altına da Golden Warrior dedektör altın olarak ayrım yaptı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.